Bir varmış bir yokmuş, gökkuşağının altından geçen bir patikanın sonunda, rengarenk çiçeklerle bezeli kocaman, yemyeşil bir ormanda minik bir tilki yaşarmış. Ama bu tilki sıradan bir tilki değilmiş. Onun parlak, ışıl ışıl, gökkuşağını andıran renkli bir kuyruğu varmış. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor, tüm renkler kuyruğunda dans edermiş adeta. Bu sevimli tilkinin adı da bu yüzden Renkliymiş. Renkli tilki ormanda doğan her yeni günü heyecanla karşılayan, macerayı seven ve çok meraklı bir tilkiymiş. Her sabah gün doğarken evinden çıkar, ormanın dört bir yanını keşfetmeye koyulurmuş. Kuşların şarkılarını dinler, kelebeklerle yarışır, derelerdeki kurbağalarla sohbet edermiş. Ama herkes onun kadar neşeli değilmiş. Bazı hayvanlar onun farklı görünüşünü pek garip buluyormuş. Bir gün sincap kardeşler Renkli'yi görüp kıkırdamışlar. "Aa, bakın, bakın, bu da ne böyle? Tilki mi, gökkuşağı mı belli değil. Kuyruğu boyamış sanki," demiş diğer sincap. Renkli biraz üzülmüş ama kendine güveni tam olduğu için gülümseyerek cevap vermiş. "Ben böyle yaratıldım. Renklerimi çok seviyorum. Farklı olmak güzeldir." Baykuş, yüksek dallardan ona bakarak başını sallamış. "Hım, doğada dikkat çekmek tehlikelidir evlat. Senin gibi parlak renkli biri avcılara kolay yem olur." Renkli tilki düşünmüş, haklı olabilirler mi diye. Ama sonra aynadaki yansımasına bakmış ve içinden şöyle demiş: "Ben özelim, renklerim benim gücüm." Bir gece gökyüzü kararmış, rüzgar esmeye başlamış. Şimşekler çakmış, yağmurun habercisi gibi uğuldamış ağaçlar. Ertesi sabah ormanda bir duman yükselmiş. Derinlerde bir yerde yıldırım bir ağaca çarpmış ve yangın çıkmış. Kuşlar telaşla uçuşuyor, tavşanlar kaçacak delik arıyor, sincaplar çığlık çığlığa dallardan düşüyormuş. Her yer duman içindeymiş, yollar görünmez olmuş. Hayvanlar korkudan ne yapacaklarını bilememişler. İşte tam o sırada renkli tilki ormanın ortasında belirivermiş. Dumanların arasında kuyruğu parıl parıl parlıyormuş. Gökkuşağı gibi bir ışık huzmesiyle yavaşça hareket etmiş. Sincaplardan biri heyecanla bağırmış. "Renkli tilki! Renkli tilki! Kuyruğu parlıyor. Onu takip edelim." Hayvanlar onun peşinden gitmeye başlamış. Renkli tilki ormanın güvenli patikalarını çok iyi bildiği için onları tek tek yönlendirmiş. Dumanın içinden geçerken kuyruğu adeta bir fener gibi yolu aydınlatmış. Renkli önden koşmuş, arkadakilere cesaret vermiş.
Beni takip edin. Güvenli bir yere götüreceğim sizi. Birlikte başaracağız. Sonunda ormanın daha serin, gölgelik bir köşesine ulaşmışlar. Yangının ulaşamayacağı kadar uzak, güzel bir vadiymiş burası. Hayvanlar birer birer güvenli alana varınca derin bir nefes almış. Sincaplar ona sarılmış, baykuş gözyaşlarını tutamamış. Sen olmasaydın belki de kurtulamayacaktık. Farklılıkların bazen en büyük kurtuluş yoludur, demiş yaşlı baykuş. Tavşanlar onun kuyruğuna çiçekler takmış. Minik kuşlar ona şarkılar bestelemiş. Renkli tilki ilk defa gerçekten anlaşılmış ve kabul edilmiş hissetmiş. O günden sonra ormandaki hiçbir hayvan bir diğerini görünüşüyle, sesiyle, rengiyle yargılamamış. Hepsi farklılıkların aslında birer armağan olduğunu öğrenmiş. Ve renkli tilki mi? O her zamanki gibi sabahları maceraya çıkmaya devam etmiş. Ama artık yalnız değilmiş. Peşinde dostları, içinde güven ve sevgi varmış.